Ana. Ben bir videoyu başlatmışım lan. Evet, tamam. Herkese merhaba olmayan arkadaşlar. Bugün boş bir video yapıyorum. Dediğim gibi kanalda, aslında demediğim gibi kanalda vlog falan olacak. Oyun falan olamayacak. Tanıtım direkt yani bu. Vlog falan olacak yani. Boş bir video. Ama like ve abone olmayı unutmayın. Videoyu likelamayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yani bugün ikinci videoda gelecek. İlk videoda espri olsun diye attım onu. Yani maksat kanalda video olsun diye. Anladınız siz.